Hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber e, Minecraft oynuyorum. Kaçıncı videosu bilmiyorum. Abone olmayı, like atmayı, like tuşunu kırın. Haydi videomuza başlayalım. Evet arkadaşlar, oyunumuz başladı. Şimdi devam ediyoruz. Evet, <laughs> devam ediyoruz. Bugün sizlerle beraber ne yapacağım hiçbir şey planlamadım ama yine de eğleneceğiz. Lan kedi sesi geliyor. Arkadaşlar, bugün sizlerle beraber köpek arayışına çıkacağız. Köpek bulacağız. Ee, köpek bulmak için bize kemik gerekiyor değil mi arkadaşlar? Kemik bulmak için ben böyle garip bir yer biliyorum. Güzel bir yer. Burada dev kadar kemik dünyası gibi bir yer var. Oraya gideceğim. Orada bir sürü kemik alacağız. Ee, oradan da işte kemik alacağız. Evet, kemik alacağız. Sonra da köpek arayışına çıkacağız. Köpeği bizi takip edecek. Bizi koruyacak. Evet. Biz mesela bize biri saldırdığında köpek bizi korur. Ee, köpeğin ölmesi de bir ihtimal oluyor. İhtimali de olabilir. Şöyle şuradan bir köpek almak için şuradaki kemikleri alalım. Kemik dünyası bildiğiniz. Sizi götüreceğim sizi götüreceğim yer arkadaşlar bildiğiniz iskelet dünyası. Her yerde iskelet var. Ama bunları öldürmekle uğraşmayacağım. Bunları uğraşamazsın öyle. Uğraşamazsın da. Biri var mı? Hayır. İki kişi. Hayır. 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 Üç kişi. Bir daha doğdu. Hayır. Hayır. Dur, kaç kaç kaç. Buradan kaç. Önümü göremiyorum. Kaç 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 kaç. Kaç kaç. Dur vurma. Yalvarırım buna bak. İki buçuk, iki buçuk kalbim kaldı. İki kuruş. Hayır atma. Çık hemen şuradan. Öldü birisi. Gel. Geldi. Kaç şuradan, kaç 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 kaç. Şuradan kemik alamayacağız herhalde. Bunları öldürerek kemik alabilirdim aslında ama. Şuradan şöyle öldürebilir miyim? Şöyle vurarak. Kılıcı tutturamıyorum. Buradaki eti yiyelim. Hangisi daha çok vuruyor? Bu dört vuruyor. Bu da dört vuruyor.
Evet. İkisi de aynı vuruyor ama ben ben ahşap kılıçla saldıracağım. Aa, kaç tane attın lan? Gel. Aa, hepsi geldi. Hayır hayır hepsi geldi. Hepsi geldi. Hepsi geldi. Dur kaç kaç. Öldüm. Of. Bütün eşyalarım orada kaldı. Neyse arkadaşlar bu işi bırakmıyoruz. Oraya gidip bütün hepsini öldüreceğiz. İkisi de aynı vuruyor aslında ama biz tahta kılıçla vuracağız. Çünkü aynı vuruyorlar. Zaten altın kılıç eskimiş. Şu an gidip onları yeneceğiz. Şu an gitmişlerdir ya. Gitmişlerdir bence. Buradan mıydı? Buradan değil. Buradan. Evet buradan buradan. Buradan gideceğiz arkadaşlar. Buradaki hala burada mısınız? Ha buyurmuş. Altın kaskım var bile. Şuradaki kemikleri alırsak tam olur. Bir tane kemik. Tamam bir tane kemik olur. Neyse bir tane kemiğimiz oldu zaten. Orada yedi tane köm şey, kemik var ama biz çıkamayacağız. Maalesef giremeyeceğiz herhalde. Şimdi köpek arayışına çıkıyorum arkadaşlar. Köpeklerin e, nerede olduklarını, oralarda pek çok olduklarının yere gidiyorum arkadaşlar. Ve söyleyeceğim yer çok kötü bir yer. Ve arkadaşlar yağmacıların yanına gidiyoruz. Yağmacı. Yağmacının yanına gidiyoruz arkadaşlar. Bizi öldürecekler. Bari kalkan yapabilseydik ama yapmayacağım. Çünkü çok acelem var. Acelem yok sanırım. Neyse biz köpek alalım. Ee, sonuçta bizi yağmacılardan korurlar. Korur. Öldürsek. Lan kulesine gireceğim. Kuledeki insanları öldüreceğim. Sonra en üst katı, en üst kata gideceğim ve merdiveni kapatacağım gelemesinler diye en üst kata. Böyle bir planım yaptım. Böyle şu çamurları toplayıp üstten geçeceğim. Üstten yürüyeceğim. Ağaçların üstünden çamurları koyup koyup gideceğim. Ama daha yakınlaşınca. Buradaki tilkiyi yakalayabilirim. Dur dur şu suyun üstünden. Şimdi şunu yakalayalım. Ama maalesef yakalayamayacağız. Arkadaşlar buralarda tavşan, tavşan da oluyor.
Yağmacıların yanına gideceğim şimdi. Onlardan intikam alacağım. Çünkü eskiden ben oralara gidiyordum. Şey oluyorlar, beni öldürüyorlardı. Onlardan intikamımı gidiyorum. Ay buradan değildi ki. Yağmacılar buradan değildi. Yağmacılar diğer taraftan. Ama biz köpek arıyoruz. O yüzden biz yağmacıların yanına gitmeyeceğiz. Şuradan köpek oluyordu. Nerede bunlar? Köpek tasması olduğunda sizi takip ediyor arkadaşlar. Adını ne koysam? Adı... Belki bulamayız. Önce bir bulalım. Sonra adını koyarız. Ya da Luffy olsun bence. Şimdiden koyalım. Luffy. Güzel isimmiş ya. Luffy olsun o zaman. Artık adın Luffy. Bulacağımız köpeğin adı Luffy. Ya bulamazsak Luffy diye bir arkadaşımız olamaz. Bu ne? Uzun mu? Yok, bayağı uzun. Ya yok köpek. Dur dur köpek. Bulduk arkadaşlar. Buradan düşmesek. Dur Luffy. Luffy oğlum gel. Luffy nerede? Dur Luffy yok. Kaybedersek çok kötü olur. Tam da köpek bulmuştum. Luffy oğlum. Luffy. Ya kaybettik. Aa bak orada. Bu ya oyun mu oynuyor? Bu ne yapıyor? Koyunu mu kovalıyor? Luffy. Luffy nerede arkadaşlar? Tavuk o. Yok. Koyuna mı vuruyor Luffy? Luffy koyun öldürür normalde. Köpekler koyun öldürüyorlar. Aa bak sesini duydum. Ama yok. Akşam oldu. Hayır akşam oldu. Keşke yatak alsaydım. Hii. Düştüm. Bir de yüksek değilmiş. Şuradaki alalım. Ya ama tam da Luffy bulmuştuk ya. Yok artık. Luffy'nin nerede olduğunu söyleyin bana, yoksa size aşağı düşürürüm. Luffy. Hadi bakalım. Öldü mü? Yok. Oo Luffy. Ya aşağı düşmüş o.
Maalesef Luffy için atladım. Tasması oldu mu? Olmuş, buradan çıkacağız, tamam mı? Olmuştur ya. Oğlum yukarı bakma, tasmana bakacağım. Tasman yoksa çok kötü. Allah'ım ya. Elle mi kıracağım şimdi bunları? Yokmuş. Neyse maalesef elimizle kıracağız. Hızlı kırıyormuş elle. Ama o kadar da değil. Efe oğlum gel gidiyoruz. Takip, takip ederse oturtturabiliyor muyuz? Oğlum Luffy. Tasmam var mı? Şurada akşam oldu zaten. Hayır, çok yüksekteyiz. Ha, öldü. Luffy yok artık, Luffy diye bir şey. Burada kaldık ya. Kaldık burada. Çamur yok mu orada? Var ama çok uzakta. Şunu şöyle koyarsak olur mu? Açtım yanlışlıkla. Şunu kır. Çamur bulursak çok güzel olur. Onun için atladım ya. Tasması çıkmadı zaten. Olmadı. Bulamadım. Çamur yok. O ne? Şey, herhalde saldırıyordu o. Yani bize, bize şey, bizim arkadaşımız değil. Hayır, bloğum yok benim. Şunları alalım. O aldım çamuru. Şurada takılı kaldık.
Düştün mü? Düşmeden alacağımı düşünüyordum ama alamadım. Aa, yanımızda çamur var. Bunu da kır. Şöyle. O zombi. Bir blok daha kırarsak tamamdır. Keşke ona harcamasaydım. Zombi yok değil mi? Ay! Zombi yok değil mi derken önüme geldim ya. Dur, vuramadım. Dur. Dur. Bir vurma. Bak seni aşağı düşürürüm. Buradan bir şey mi gelecek? Gelmiyor. O ne? Love. Love. Suyun içinde lav mı olur? O obsidiyene dönüşmedi ki, taşa dönüşüyor ama. Taşa dönüşüyor. Obsidiyene dönüşmedi, taşa dönüştü. Şunu girebilir miyiz? Neyse bizim sorunumuz yok. Neyse arkadaşlar, biz burada videomuzu bitirelim. Abone olmayı, like atmayı, like çünkü haydi videomuzu bitirelim.